Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere atlet don takımı nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce evinize ışınlanmanız gerekiyor. Evimize gireceğiz. Böyle bir kaydırak olması gerekiyor arkadaşlar. Sonra şu ikisini aynı anda basacağız arkadaşlar. Sonra böyle oluyor çıktıktan sonra. Böyle oluyor. Sonra bir bisikletimizle atlıyoruz. Ben de bu bisiklet var. Ben bu bisikletten atlıyorum. Gördüğünüz gibi üstünde ben yokum. Sonra bu herhangi bir yere girmemiz lazım arkadaşlar. Bir yer bulana <laughs> kadar devam ediyoruz. Ben robota gideceğim. Robot buradaydı galiba. Hayır, hayır. Şurada. Evet, robot buradaydı arkadaşlar. Şimdi robota gideceğiz. Ama bisikletli robota girilmiyor bildiğiniz gibi. Ve biz de böyle düşüp kalıyoruz. Böyle kalıyoruz arkadaşlar. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? Bir tane şey çıkarıyoruz, böyle bir şey. Bakın bende olmadı şu an ama sizde olması gerekiyor. Şimdi ben yapıp geleceğim biraz. Ben yaptım arkadaşlar. İşte böyle oluyor. Bakın. Şimdi robota gitmem gerekiyor tekrardan. Evet, şimdi burada çıkıyoruz ve bakın hiçbir şey olmadı. Ama robotun nerede olduğunu görmek burada birazcık zor oluyor arkadaşlar. O yüzden bir tane araç çıkarıyoruz ve robotun nerede olduğuna bakıyoruz. Ama tabii girmesi aşırı zor arkadaşlar. <laughs> Girmeye çalışıyorum ama olmuyor. Bir de şöyle deneyeyim. Sadece şey gidiyor ama ilerleyemiyorum arkadaşlar. Bakın. Kanatlarımdan olabilir aslında. Tam olarak bilmiyorum ama. Oldu. Tamam, girdik arkadaşlar. Şimdi buradan çıktığınızda sizde bir tane ev çıkacak. Şurada. Tam şurada bir tane ev çıkacak arkadaşlar. Fashion Star'a giriyorsunuz. Ama ev hala orada duracak. Sol tarafta ev oldu. Ev diye bir şey olacak. Ev. Şimdi Fashion Star'a girdik arkadaşlar.
Tamam. Hala orada ev olacak. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Sürenin bitmesini yani. Şimdi arkadaşlar sürenin bitmesine çok az kaldı. Şimdi süre bitti arkadaşlar. Şimdi sizde bir tane solda ev çıkacak. Eve tıklayacaksınız. Evden evi düzenleye tıklayacaksınız. Sonra oradan yine çıka basacaksınız. Ok olacak orada bir tane. Çıka tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve telefon belirecek orada. Telefondan da bu kıyafeti kaydet var. Bu kıyafeti de kaydedeceksiniz arkadaşlar. İsterseniz buradan istediğiniz bir tane kıyafetleri giyip, paralı kıyafetleri giyip onları da kaydedebilirsiniz. Bedavaya alabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha önceden yapmıştım. Şimdi size hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. Bakın arkadaşlar bu kıyafeti kaydet de var. İstediğiniz bir yüzü seçebiliyorsunuz. Ben Hello Kitty yüzünü seçtim. İstediğiniz bir saçı da seçebiliyorsunuz. Kel de kalabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu saçı seçtim. İşte böyle. Bence çok güzel oluyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.